Ben Federasyon Ankara temsilcisiyim.
Yeterli
Evet, bugün e, yönetim kurulu olarak e, ikinci ziyaretimizi Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'a yaptık. E, zaten kongreden önce de yaptığımız istişarelerde e, Boluspor için elimizden gelen ne varsa Sayın e, Belediye Başkanımızın destekleriyle bunu yapabileceğimize inandığımız için bu işe girdik. E, sonuçta bir haftaya yakın bir zaman geçti ve bu ha- bir hafta içerisinde çok yoğun bir şekilde e, gerek belediye başkanımıza gerek yönetim kurulu üyelerimizle e, gerekli çalışmaları hızla devam ediyoruz şu anda. E, bu konuyla alakalı da bilgi alışverişi yapmak ve Boluspor'un mali durumunu ve önümüzdeki yılın hedeflerini konuşmak üzere e, ilimizin seçilmişleri ve atanmışlarına ziyaretlerimiz devam ediyor. Bu konuyla alakalı da ben tekrar e, Sayın Belediye Başkanımızın bize yaptığı ve verdiği desteklerden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Ee, güzel bir yönetim oldu. Şehirde büyük bir heyecan var. Ee, herkes bu taşın altına ben de elimi sokmak istiyorum dedi. Bunu da gördük. Uzun yıllar sonra belki bu kadar insanın yönetime girmek için uğraş verdiği, hatta yönetime giremediği diye gönül bıraktığı, e, bana göre güzel bir süreç yaşıyoruz. Bu heyecanı kaybetmeden yolumuza devam etmek lazım. E, Sayın Valimizin e, önderliğinde e, belediye başkanı olarak elbette biz e, en büyük katkıyı sunacağız. E, Sayın milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, yöneticileri, herkes bu dönem takımın iyi bir yere gelmesi için e, dediğim gibi her türlü desteği vermeye hazır olduğunu ifade ediyorlar. E, bizim de görüştüğümüz, e, şu ana kadar görüştüğümüz insanların, e, şirketlerin hiçbiri hayır biz destek olmayız demedi. Ama bunları somutlaştırmak lazım. E, İnşallah başarılı bir sezon olacak. İnşallah geçen yıl yaşadığımız sıkıntıları bir daha hiç yaşamayacağız tarih boyunca. İnşallah sportif anlamda da e, büyük bir başarı elde ederiz diye ben ümit ediyorum. Ama tabii ayakları yere basan bir başkanımız var. Önce mali disiplini bir sağlamak lazım diyor. Doğru da söylüyor. Bu anlamda e, herkes elinden geleni yapacak. Biz de elimizden geleni yapacağız. Tekrar ben size çok teşekkür ediyorum bu nazik ziyaretinizden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
E, başarı hepimizin olsun. Kongrede de söylediğim gibi de e, Sayın Başkan ve yönetimi asla yalnız yürümeyecek. Biz her daim gücümüz ölçüsünde, mevzuat ölçüsünde yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Saçma sapan bir şeyler anlatıyorsun.